Baştan bir daha.
Dolaşalım, alışalım yeşil çağında dalları dolaşalım. Sen yağmur ol ben bulut, sen yağmur ol ben bulut. Maçkada buluşalım, Maçkada buluşalım. Sen yağmur ol ben bulut, sen yağmur ol ben bulut. Maçkada buluşalım, Maçkada buluşalım.
Devam, devam, devam. Ya daha üç kıta var ya.
Bir şeyin olumsuz gitmeme ihtimali varsa olumsuz gitmez. Evet. Olumsuz gitme ihtimali varsa olumsuz gitmez.
Yüksek dağın kuşuyum da selviye konacağım. Yüksek dağın kuşuyum da selviye konacağım. İste beni babamdan, iste beni anamdan, vermezse kaçacağım, vermezse kaçacağım. İste beni babamdan, iste beni anamdan, vermezse kaçacağım, vermezse
Abi sen İç Anadolu havasıyla Trabzon türküsü.
Devam Ahmet, devam.
Ya bu biraz hızlı mı ya? Böyle sen bunu çok yaydın baba ya. Çok hızlı baba ya.
Hamur açar gibi.
Paşam yazmam onu.
Bu, bu mantı yapıyor abi. Bizim orada kara lahana vardı. Hızlı hızlı yapacak.
Benim sevdiceğimde olur mu böyle keder? Oy benim sevdiceğimde olur mu böyle keder? O sürmene yaylası, o sürmene yaylası da on beş doktora on beş doktora.
İçine ettik.
O sürmene yaylası, o sürmene yaylası, on beş doktora
Yine baba evinde yeni yerleşti.
Ha işte mi?
O türkü burada değil, devam edin.
Ya.
Sar beline beline Trabzon kuşağı. E kız sen de der misin alsam bu uşağı?
Alsam uşak.
O buradaydı.
Evet olsun. Ama aynı yerde.
Ha olur bak.
Şimdi diyor ki bak şimdi.
Abi bir dakika abi.
Yüksek dağın kuşuyum.
Abi. Abi bak Kapadokya dedin abi yani
Selviye konacak.
Bir saniye.
Laz türküsü bile Kapadokya ağzında söyledik yani.
Şu, şu, şu o kadar nefistir ki benim böyle Karadenizli sanatçı arkadaşlarım da var. Onları çaldırırım.
Öyle mi?
Şimdi çok buluyorum biliyor musun?
Gökalp de onlardan biri mi abi?
Yok ben
Şimdi kız diyor ki yüksek dağın kuşuyum diyor. Selviye konacağım.
öyle mi diyorum?
İste beni babamdan. Vermezse yani ben diyor çok yükseklerin şeyiyim ama yine yine diyor selviye konacağım.
Vermezse kaçacağım mı diyor.
Yani şey yapıyor.
Sen görevini yap.
Yani diyor buna razı olacağım diyor bu aşkın yüzünden ama diyor iste beni babamdan.
İste beni babamdan.
O kadar nefis bir şeyler anlatıyor ki bilmem anlatabildim mi anlatamadım mı farkındayım.
Ben tam o biri tam anlamadım.
<laughs>
Abi ben şeye karşıyım abi. Türkü güzel, on numara, ruhu da var tamam. Ama biz bu türküyü Laz türküsünü yani Karadeniz türküsünü Kapadokya ağzıyla okuyoruz abi.
Bu, bu, bu şey yaydır,
Yaydıra yaydıra, yaydıra yaydıra
Karıştırma,
yaydır, yaydır.
okunmaz mı?
Kapadokya ağzından okursa tıraş olur.
Aa, Kapadokya bizim yöremiz.
Abi ama hayır, bu öyle okunmaz ya.
Biz yaydıra yaydıra mı söylüyoruz Kapadokya?
Paşam, paşam siz başka ağız bilmediğiniz için ondan devam
Ya bu öyle okunmaz.
Kapadokya ağzıyla falan demiyor, biraz
ediyorlar. Bir şey yok.
Bunun içinde yaslı.
dikkat edelim lütfen.
Kamil Sönmez söylerdi mesela. Bir senfonidir o. Bu çekin uşaklar çekin hemen alın yelkeni. Orada böyle şeyin Sivas'ın hoyratı vardır bir tane. Onun gibi bunlar senfoni gibi böyle bir bakarsın ki işte orada sertleşir. Geliyor bir sert hoyrat alalım şeyler. Yani orada çekin uşaklar çekin hemen alın yelkeni geliyor bir sert hoyrat olalım Hastaneyle.
O arada tam teknede gibi. Yani o çekin söylerken sanki gerçekten çekiyor, görüyorsun.
Orada hemen şey başlar. Hamsinin kıvraklığı.
İşte oraya gel, orayı söyle.
Ama çeşitli yeri vardır orada.
Hasan ile İsmail, da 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 da.
Ha, ora, ora, orayı öyle söyler burada.
Orayı söyle diyorum. Sen hep burasını söylüyorsun. Çekiyor. Lan bir de burasına gel. Hasan ile İsmail. Ya lan bir oraya gel diyorsun.
Ya Neşet Paşam bir müdahale etme de Gökalp Paşam birinci ağızdan bir Karadeniz söylesin ya.
Hadi söyle, söyle.
Bir dakika, bu Muş ağzında mı?
Ben, benden ziyade.
Paşam yani.
Kıvırma
Paşam bu masada söz gördü de böylesini görmedi paşam.
Paşam seyret.
Sen haklısın, bu hakikaten bir numara.
Bak. Bak paşam.
Ben sonra anladım.
Sen,
Girişinden sonra, darbe yirmi sekiz Şubat'tan sonra anladım.
sen onu da bilmezsin ama öğren.
Dinleyelim. Bu Osmanlı gibi bir şey, yan Osmanlı gibi.
Ama hala daha Karadeniz olmayabilir. Kapadokya ağzı olabilir. Dikkat edin.
Bizim Kapadokya'mızı niye bunlar aşağılıyor diyorlar?
Aşağılamıyor ya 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 aşağılamıyorlar. Kapadokya'nın büyüklüğünü tasdik ediyorlar.
Buz musun, gelin misin, kız mısın?
İki üç tane ünlü türkü söylediler.
Kiremitte buz musun, gelin misin, kız mısın?
Tabii. Kayseri.
Yarım size varacağım, evde de yalnız mısın yan Osman'ım?
Sağlığınıza.
Hayır.
Sinan Bey sağlığınıza.
Sağlığınıza efendim.
Yarım size
Paşam ne yiyelim çocuklar geldiniz.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
varacağım, evde de yalnız mısın yan Osman'ım
Bir numara.
Vedat abi Vedat.
yar?
Birbirinizi tanıyor musunuz siz ya?
Burada eski olanlar var.
Deniz üstünde
Tanıyoruz şu anda birbirimizi de.
Hayır hayır şey şey.
bir kayıklar gelir gider.
Yeni gelen misafir tanıyor Sinan Bey diyor.
Tanışıklar ondan dolayı herhalde.
Ha ben eskiden mi tanıyor acaba diyor.
Şimdi paşam bu hangi yöre oldu?
Deniz üstünde bir kayıklar
Benim şu anda.
Oranın o,
Bektaş vardı
gelir
o ha yok o Trabzon'da
önce.
gider.
tanıyor mu acaba diyor.
Tanışıklar ondan dolayı.
Ha.
Ne mektup var ne haber, yüreğim yanar gider yan Osman'ım. Ne mektup var ne haber, yüreğim yanar gider yan Osman'ım. Bu çarşının üst yanı, altı da berber dükkanı.
Dikkat ederseniz tanıştırmak tartışılır.
Ben ama sadece kameraman aynı
Tanıştırılan bir şey olmaz.
Veli abi de hiçbir kıtayı atlamıyor ya.
yönetmen şey.
Çok değil.
Ya Veli Paşa'mın tek sorunu var.
Eskiler dikkat, ben dikkat ettiğim çoğu psikolojik dolayı.
Bu Google çıktıktan sonra borsada değeri çok düştü.
Her şeyi çözersin.
Evet, Google çıkınca biraz
Ha?
Her şeyi, müzik sözlerini sor, sor, aklına gelecek tarih sor, sor, her şeyi bilirsin.
şey Google çıkınca biraz azaldı değeri.
Hayır.
Fakat Google çıkarsa tanışamazsın. Çok azaldı, reytingin çok
Reytingi azaldı.
Çok dikkatli insanlar buna dikkat ediyor.
azaldı.
Paşam, yalnız Google, Google olsa başa çıkıyorduk. Yandex çıktı paşam.
Paşam ama ama hala Mustafa Paşam'ın asker arkadaşı gene sadece şey bilir yani.
Bu ikinci darbe.
Benim paşam bilir yani. <laughs> Yandex nereden bilecek?
Bir, bir, bir şey anlatabilir miyim ya? Bir akşam bir oynuyoruz. Kulüpte çıktık. Restoranda oturuyoruz. Arkadaşlar başladılar kavga etmeye bilekleri için herhalde. Epeyce tartışma konusu oldu.
Kesin olur sonra.
Trabzon'da yaşıyor, olay bitti.
Bir işte genelde pek kavga edilmez ama
He.
Yok.
sizin orada mı ediyorlar?
He, Trabzon'da oluyormuş.
Böyle dört beş arkadaşım. Ya bayağı ilerledi arkadaşlar dedim, bir dakika. Ne tartışıyorsunuz? Bu Veli Paşa'ma bir soralım bakalım ne diyor.
Bilir kişi Veli Paşa mı?
Evet.
Şimdi dedim ama işte şey Veli Paşa'mı aradım dedim. Ya paşam dedim bir numaram aslında paşa da demiyoruz bir numaramız da bizim.
Bilmiyorum doğru.
Dedim sana bir hikaye anlatayım dedim. Ben sonra istemiş olacağım. Şimdi paşa konağına balık aldırmış. Aşçılar altta hazırlıyorlar balığı. Balığı hazırlarken aşçının bir tanesi demiş, ulan demiş oraya bak gitmiş demiş dişi balık almış demiş. Ulan demiş ötekisi bu dişi değil ki erkek. Lan dişidir erkektir, dişidir erkektir. Başlamışlar kavga etmeye. Bıçak bıçağa girmişler. Orada garson demiş ki ya işte sonra demiş ki niye kavga ediyorsun? Ne gerek var ki demiş. Ben en iyisi gideyim paşama bir sorayım bakalım balık dişi midir erkek midir diye. E demişler paşa balıktan anlar mı? Demiş anlamaz ama demiş. Dediği dediktir. <laughs> Paşama da anlatıyorum diyor paşam bu tekne. Ya paşam bu işi anlamaz ama dediği dedik gerek yok.
Yani bir iş anlamaz, anlamaz ama ya. Dediğine itiraz edilmez yani.
Anladın mı?
Yani anlayan
Güzel, çok
Bilmeyen kişi değil yani.
ama dediği dediktir yani.
Karar veren kişi.
çok güzel, çok.
Gerek yok. Neyse.
Ağzına sağlık paşam. Paşam ne yediniz de yediniz?
Ee, iyi. Paşam.
Paşam, o zamandan bu zamana balıkların dişi olduğuna ikna edemedim bunları paşam.
Hocam iknaya gerek yok ki söyleyeceksin bitecek.
Söyledim bitti.
Emredeceksiniz edecek.
Ama bu bizim, bizim Şarköy'de bir tapu müdürü var. O almış böyle bir balık. Yani yaşatmadı da.
Dişi mi erkek mi?
Şey demiş, soralım, soralım abi müdürü demiş. Aa demiş şey, erkek balığı aldım bana demiş. Demiş ben bunu yemeğe aldım, sikmeye almadım.
Alo, yayınlayacağız bunu. Gitti, gitti, gitti.
Sansür diyelim burayı.
Yok öyle, yok.
Sansür.
Yok öyle, yok. Herhalde sen, senin, senin bir tane tecavüzcü için yirmi dakikayı yok edemem ben orada.
Müzik harici.
Yok öyle, yirmi dakikadır kayıtta bu.
Bir dakika
Allah, ağzından çıkanı kulağın duyacak kardeşim.
Sen nasıl yönetmensin ya? Makasla.
Hayret bir şeysin, ne yok.
Oraları keseceksin oraları.
Yok bunda makas, yok biz sansüre karşıyız biz. Yok öyle bir şey.
Ay, eyvah yakalandım.
Tavşanlı hoca arıyor hacı.
Bunu radyoda şey dinledim.
Belediyeyi. Diyor ki uşağım diyor. Evladım ya sabah namaza gidiyoruz erkenden. Erken yol üzerinde köpekler var başıboş diyor. Korkuyoruz diyor millet cemaat namaza gelmeye korkuyor diyor. Şunların bir hal çaresine baksanız diyor. Oradaki adam diyor eleman amcacığım belediye olarak çalışıyoruz başıboş hayvanlarla ilgili bütün köpekleri kısırlaştırıyoruz. Evladım hiç köpekler bizi ısırıyor demedi ki. Şey, köpekler bizi sikiyor demedi ki ısırıyor dedik. <laughs>
Ya biz kayda
Güzel.
Bu da...
biz şeye düştük kayda.
Bu kayda girsin abi.
Girsin ben girsin.
Ama bunu internetten indirmişler. Bunu anlatmışlar da.
Neşet Paşam, Ahmet'i takdire suçu bölüşmek için nelere katlanıyor görüyorsun var ya.
Vallahi güzelim ben.
Seni tek başına feda etmedim Neşet abi.
Evet, farkındayım.
Yani şimdi o şey diyor, hep, hep, hepimizi <laughs> evde
Kadınlar için böyle olur.
Yani hepimiz anlatıyorduk, sadece ikimiz ikimizi çektiler.
izliyormuş.
Ahmet, pil yetmeyebilir. Recep'e bir canan gönder be.
E bir de bari müziği sesli dinlet. Sen mi dinleyeceksin, ben mi dinleyeceksin?
Sen ara.
Yapmış mıdır?
O yatamaz.
O yapmamış.
O Recep'iz.
Bugün canan geldi bize,
Dudaktaki güller meze,
Hiçbir şey demiyorum, dinliyorsun. Dinle. Recep'im.
yarim tazelerden taze, koklamaya kıyamam ki. Yarim tazelerden taze, koklamaya kıyamam ki. O Recep o şerefsiz biz. <laughs> Paşam oğlum! Paşam öperim ben seni, öperim, ne dersin? Eyvallah paşam, bak Ahmet çalıyor bak, dinle dinle.
Enişten öpülüyor de enişten.
Fazla yaklaştım, kulağına değil.
Benim yarim güle benzer, o
Da sümbüle benzer, şakıyan bülbüle benzer, sohbetine doyamam. Şakıyan bülbüle benzer, sohbetine doyamam.
Ya Kokoluz!